Merhaba arkadaşlar. Yeni bir on üçüncü Cuma merak edilenler videosundan hepinize selamlar.
Selamlar.
Bugünkü videomuzun ilk merak edilen olayı, Jason sudayken Jason'a tüfek sıkarsak ne olur? Şu an gördüğünüz gibi Jason'ın e, silüeti, kafası az bir şekilde gözüküyor. Şu an tüfek sıkacağım Jason'a, bakalım işleyecek mi?
Sık bakayım. Aa,
Öf.
oldu ya la, hiç beklemiyordum.
Harbi oldu. Ben de beklemiyordum. Suda bayıldı şu an ancak.
Oha. E dolmuyor.
Bakta mı kaldın?
Aynen. Doluyor da çok milim milim doluyor.
Ha, aynen sudasın ya, o yüzden sanırım. Şu an kırmızılık görüyorsunuz Jason'u. Vay, güzel oluyormuş. Cidden bu kadar etki vereceğini beklemiyordum. Gördüğünüz gibi bayıldı arkadaşlar. Ancak tamamen suyun içindeyse işlemiyor. Hani Jason yüzerken.
Yani şöyleyken işlemez.
O yüzden bu şey, aynen öyleyken işlemez yani. Onu o yüzden göstermedik.
Şöyle biraz gözüküyorsa.
Ama bu şekil gözüküyorsa işletebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de şu an bulduğumuz bir şey diyelim. Çok da merak edilen bir şey değil ancak göstermek istiyoruz. Suyun içine trap koyabiliyor mu Jason? Gördüğünüz gibi suyun altına trap koydu. Peki ben bu trap'e yakalanır mıyım?
Oydu.
Ona bakacağım. Trap'e yakalanmıyorum çünkü yüzüyorum. O yüzden hiçbir işe yaramıyor yani Jason.
Yani ayağı, ayağı kesildiği için.
Aynen, ayağı kesildiği için.
Biraz da öne koysam yakalanırdı ama.
Aynen şuraya koy bu.
Mesela şöyle.
Aynen mesela öyle yakalanır mıyım bakalım. Oo, yakalandı aynen.
Gördüğünüz gibi.
Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde de gözükmüyor suyun içinde ama hani bunu yakalattırmanız zor, tutturmanız. Evet arkadaşlar, sıradaki merak edilen olayımız ise bir önceki videoda hatırlarsanız arabanın üstüne binip gitmeye çalışmıştık ancak düşmüştüm. Bu kez düşmeden kışa gidebilirsek ne olur? Eğer yani arabadaki karakter tamam kaçacak ama üstündeki karakter kaçacak mı, bakta mı kalacak? Bunu şimdi sizlere göstermeye çalışacağız. Şu an gördüğünüz gibi arabanın üstüne çıktım. Umarım düşmez.
İnşallah.
Yeto kardeşim, sana güveniyorum. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Yavaş yavaş sür, hiç, hiç acelemiz yok.
Gidebildiğim kadar yavaş gitmeye çalışacağım.
Hiç acelemiz yok. Aynen acelemiz yok. Taşlara yavaş hocam. Şu an çok şükür hiçbir dengemizde bir bozukluk yok.
I am whatever I am. Only God can judge me now. One shot, everything rides on tonight. Even if I got three strikes, I'ma go for
Şoför abi.
Efendim.
Bu araba bana kaç olur en son?
Vallahi gülüm, bu araba ben iki bin on ikide aldım bunu.
Güzel ama boyası moyası yerinde.
yirmi, yirmiye almıştım. Sana on dokuza veririm. Temiz yani. Daha on yedi kilometre.
Usta beş sene geçmiş üstünden ama ya. Bu kadar mı indirim yap?
Ama on yedi kilometre oğlum, daha sıfır hiç kullanmamışım gibi ya. Git bak git.
Kilometre ise ben almayayım ya. Hmm, sağ ol.
<laughs>
<laughs> Sana güvenme, güvenmeli miyim peki?
Hayır.
Bence de tamam, almayacağım zaten, gerek yok. Sağ ol.
Sağ ol.
Arkadaşlar şu an isteğinizi gerçekleştiriyoruz. Bakalım ne olacak?
Çok az kaldı.
Ara Aynen arabanın üstündeki kurtulacak mı?
<laughs>
Düşecek mi? Altındakine ne olacak? Bak mı olacak? Destroy mi olacak?
Arabanın üstündeki direkt sahneye girince geberecek mi?
Aynen bir şeyler olacak. Hadi bakalım.
Her şey.
İbo gir.
Bir şeyler olacak ama bakalım.
Hadi kardeşim.
Giriyorum.
Gir gir gir. Hadi bakalım ne oluyor?
Girdim. Anasını satayım gitti öyle.
Ben kaldım burada ya.
Ha? Aa, duvarda takıldı değil mi?
Aa, aynen. Görünmez duvarda gördüğünüz gibi takılı kalıyor arkadaşlar. Yürüyerek kaçılmadığı için. Böyle bir bak yapmamışlar yani.
Ben kaçtım Ahmet görüşürüz.
Arabadaki <laughs> kurtuldu, ben burada kaldım. Yani bu şekilde oluyormuş arkadaşlar. Siz de görmüş oldunuz. Bunun aynısı Jason'a da olacağı için Jason'a yapmamıza gerek yok. Aynısı aynı şekilde Jason buradaki duvara çarpacak ve yere düşecek arkadaşlar. İşte böyle, umarım merakınız gitmiştir. Evet arkadaşlar, merak edilen bir diğer konumuz ise Jason yere düştüğü zaman arabayla üstünde durursak ne olur?
Ya bir rahat dursana ya.
Yani arabayı üstüne sürersek ne olur? Şimdi size bunları gö- bunu göstereceğiz. İbo bas, sür kanka, sür sür sür. Sür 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 sür.
Allah.
Anın, oha!
Tövbe aşağı o neydi la? Ananı avradını korktum lan.
Öf, o neydi lan? O nasıl bir yalan oğlum?
Nasıl bir ayak kalkış la bu?
Bir şey diyeyim mi? Bu Jason için iyi bir şeymiş arkadaşlar. Jason yere düştüğü zaman kesinlikle arabayı sürmeyin üstüne.
Neyse gel buraya abi.
Aynen.
Evet arkadaşlar, bir diğer merak edilen konumuz ise Jason bizi sağ tıkla yakaladığı zaman arabayla Jason'a çarparsak ne olur? Hemen deniyoruz. Arabayı yakala kardeşim. İbo koş! İbo geliyor! İbo ağzıma sıçtı arkadaşlar.
Öldün.
Aynen.
Aa, ölüyor.
Elindeki kişiyi öldürüyor. Jason da arabayı durduruyor arkadaşlar. Yani kesinlikle, aynen kesinlikle yapmayın.
Çifte combo. Çifte sıçış.
Evet arkadaşlar, sıradaki merak edilen olayımız ise yani artık cevaplamaktan bıktığım bir olay. Jason'ın annesinin kafasına tüfek sıkarsan ne olur diye. Bunu sizlere göstereyim. Siz de bir daha yazmayın arkadaşlar. Ne var lan? Sus! Şimdi gösteriyorum arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi hiçbir şey olmuyor. Hafif bir, nasıl desem, suratında şöyle bir toz var. Allah'ın belası bir şey oldu. Bir hale geldi. Ama gördüğünüz gibi geri düzeliyor hemen. Bir şey olmuyor yani arkadaşlar. Yazmasanız yorumlarda sevinirim. Evet arkadaşlar, merak edilen diğer olayımız ise tüfek bir sıkışta en fazla kaç kişi öldürebiliriz? Bunu arka arkaya iki kişi koyarak deneyeceğiz. Eğer olur da ölürse üçüncüyü de deneriz arkadaşlar. Ölmezse zaten denemeye gerek yok.
Mame.
Arka arkaya geçin lan. Ha, evet. Ne yapıyorsunuz abi? Sıkıyorum. Hazır mısınız arkadaşlar?
Az geride dur.
Böyle iyi. Hadi bakalım, ikiniz de öleceğiniz mi?
Allah.
Ana. Deldi ya la.
Öldürdü ya la.
Yemin ediyorum beklemiyordum abi. Yemin ediyorum beklemiyordum.
Karbon yaptı la.
Oğlum şunlara bak lan. Mami mutlu ölmüş lan.
Tövbe aşağı. Anam. Mami biliyor mu?
Mami gülüyor oğlum.
Ben şaşırarak öldüm.
Abo.
Orada bile şaşırmışım.
Sen, sen abo diyerek ölmüşsün.
Abu.
Harbi ikisini de deldi ha. Biz bunu üç kişilikte deneriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önce yaptığımız tüfek sıkma olayını bu kez dört kişi artı en arkaya Jason koyarak yapacağız. Bakalım dört kişiden kaçı ölecek? dördü de ölüp Jason'a işleyecek mi? Bunu hep beraber şimdi göreceğiz. Geç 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 geç.
Sa- Safları sıklaştı.
Safları sıklaştıralım hocam. Geç geç geç. Jason boku gel lan.
Abi yapma abi.
Hadi bismillah.
Ben de elim.
İbo sen alırsın, sus.
What the
What the
Az önce iki kişi öldüren şimdi hiç bir kişiyi öldürüp Jason'a mı işledi abi?
Ondan satayım öndekileri öndekileri geçip Jason'a mı gitti bir de?
Yani bu kadar yeter arkadaşlar. Oturun İbo için Fatiha okuyoruz. Otur otur otur. Çök çök çök.
O ne lan?
Hayda. Apollo'nun kardeşim.
Ona s**tim, korktum oğlum.
<laughs> Oğlum Apollo'nun korkudan öldü.
<laughs> Araba arabadan. Oğlum
Tamam inmeyin de bir şey yok bir şey yok, devam ediyoruz.
ödü patladı lan. Lan en önde duruyorum ben hep. Niye ben? Durumda dumanam.
Arkadaşlar bir kez daha deniyoruz. Tam hiza. Mami biraz bu tarafa döner misin güzel kardeşim? Arkadaşlar gördüğünüz gibi aim, aim, aim tam hepsinin üstünde.
Peynir değil. Peynir değil.
Peynir deyin.
Peynir.
Yok abi.
Za ben ölmedim.
Lan!
<laughs>
Oğlum inanılmaz.
Za ölmedim.
İnanılmaz abi.
Aradan sıyrıldım.
Sen, İbo sen en önde değildin değil mi?
Ha. Kim vuruyor lan?
Aa, şerefsiz!
Aa, gel lan buraya. Ne s**tim?
<laughs>
Aho sana atmadım. Kardeşim.
Bana vururken Jason yakaladı. Evet arkadaşlar, sıradaki merak edilen olayımız da Jason'ın boyu ne kadar ve bir karakterle yan yana gelirse ne olur? Şu an gördüğünüz gibi bir erkek karakterle yan yanayım ve yani tam gösterebilsem bir dakika şuraya biraz daha gelir misin? Şu an gördüğünüz gibi boy farkı yaklaşık olarak bu kadar işte, yani
Yani benim kafam omuzunda.
omzunda bile değil şu an.
Gerisini siz düşün.
Di- tam dirseğinin hizasında şu an. Bunu bir de bir Jason alıp bir de bir kadın karakterleri gösterelim.
İnanılmaz.
Acaba boylar arasında fark var mı? Hemen geliyoruz. Gördüğünüz gibi bir de kadın karakterimize gösteriyoruz arkadaşlar. Biraz bana doğru dönersen. Şu döndüğüm yöne doğru. Sanırım aynı değil mi? Adam Palomino ile aynı gibi. Yani yaklaşık olarak aynı açılardan bakıyorum ve aynen dirseğin biraz üstü olarak gözüküyor.
Yani aynen.
Jason'ımı değiştirmedim bu arada. Neden de- değiştirmedim? Çünkü çoğu Jason takribi olarak aynı boyda. Gördüğünüz gibi bir erkek bir de kadın karakterli gösterdik. Şu an Tiffany'nin suratı inanılmaz. O zaman Tiffany'mize kilimizi yapıp yollayalım arkadaşlar. Görüşürüz Tiffany.
Yani şu güzelim kıza.
Yapacak bir şey yok.
Elsiz, kolsuz, kafasız bıraktın ya. Neyse lazım değil zaten.
Yeni bakımı yaptım tekrardan sıfırdan. Bu videonun altına da merak ettiğiniz her şeyi yazabilirsiniz mantıklı olmak kaydıyla bundan sonraki videolarda değerlendireceğiz ve hepsini uygulamaya çalışacağız. Umarım video işinize yaramıştır arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi günler, eğlenceler.